Evet, hepinizin, hepimizin aslında beklediği ana yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Modellerimizi çağıracağız birazdan. Şov saçlarını ve şov makyajlarını değerlendirecekler. Diğer rakip takımlar da değerlendirecekler. Puanlamalarımız yapılacak ve işte aslında beklediğimiz ana geliyor olacağız ki puanları açıklamaya. Bunun için önce modellerimizi değerlendirmemiz lazım. O zaman ilk modelimiz Özlem gelsin.
Bir şu arkayı çok toparlayamadım.
Beğendi beğendi. Ayna kapansın, Özlem kendine baksın.
Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Umarım beğenirsin.
Evet Özlem, bunun bir şov saçı ve şov makyajı olduğunu unutmadan kendini nasıl buldun?
Komik buldum ama başarılı buldum. Yani kendime yakıştırmadım bunu, perçemi falan.
Teşekkürler.
Ama sanat olarak gerçekten ellerine sağlık. Güzel yapmışsın saçımı.
Teşekkür ediyorum.
Makyajımı da çok beğendim. Yani saça uyumlu bir makyaj olmuş. Teşekkür ediyorum, beğendim.
Biz teşekkür ederiz.
İkisini de beğendin, saçı da makyajı da. Wow. Ne diyorsunuz?
Yani saçın arka tarafında bir şöyle bir hatamız olmuş. Aslında makyaj yapılırken sanırım geriye itilmiş.
Şöyle bir arkana dönebilirsen.
Yok o tam arka değil, hayır hayır, ben göstereyim hemen. Yok arka değil, normal dönebilirsin Özlem. Şu kısım var ya, bu aslında buradaydı. Şöyleydi. Ama tabii makyaj yapılırken geriye gitmiş. Artık o da kusurumuz oldu.
O kadar. Şey olmaz. Herhalde olmaz yani. Peki. Var mı söyleyeceğiniz bir şey? Yorumları alalım mı diğer takımlardan?
Alalım yani, sonuçta bizim yaptığımız saç, onlar yorumlasın, biz dinleyelim.
Buradan başlayalım. Nasıl buldunuz saçı da makyajı da?
Genel görüntü güzel, ellerine sağlık. Ama bir şey göremiyorum. Hani hazır 3 tane topuz süngeri alınıp koyulmuş. Hazır aksesuar örülmüş. Hani bir yaratıcılık yok ama görüntü güzel. Hani şov saçına uygun mu? Uygun. Ama herhangi bir kendinden kattığı bir şey yok.
Güzel olmuşsun ama.
Dedi ya yaratıcılık yok, kendinden hazır şeyler kullandı. İlk iki gün o da aynı şeyi yapmıştı. Demek ki arada da bunu kullanabiliriz. Ayrıca ben hani gerçekten şunu da dile getireyim. Tabii ki birkaç kere çalıştığımız bir şeydi bu. Hani başka yerlerde denemeye çalıştığım bir şeydi ama ilk defa aslında yaptığım bir şeydi ve tamamen doğaçlama yaptım. Tabii ki aklımda kurdum ilk etapta ama bu kadarını kuramamıştım açıkçası. O yüzden ben kendimi tebrik ediyorum ya. İyi bir saç olduğunu düşünüyorum.
Beğendin.
Beğendim.
Harika.
Beğendim.
Ben kötü bulmadım. Makyaj da saça uygun olmuş. Evet, daha iyi taranabilir miydi? Kesinlikle daha iyi taranabilirdi. Ama ilk defa yapmana göre güzel olmuş.
Oh, güzel. Siz nasıl buldunuz?
Evet, şov saçı. Ellerine sağlık. Güzel görünüyor. Özlem de taşıyor. Makyaj aynı şekilde. Güzel yani, uyumlu. Dediği gibi yani diyecek bir şey yok. <laughs> Şov saçı. Tamamen insanın içinden gelen şeyler yapılıyor.
Hayır, şöyle ki evet, şov saçı tabii ki bu kendi hayal dünyana...
Ve sadece şu ön perçemde bir fön çekseydin iyi olurdu. Sanki bu taraf biraz şey duruyor. Böyle hafif dağınık duruyor.
Yok aslında çektim ama hem makyaj yapılırken biraz oynandı. Hem de tamamen dümdüz dursun istemedim açıkçası.
Doğru olabilir.
Aslında onu ben bir tık daha yukarıdan yapacaktım. Ama modelim çok yüksek istemedi. Çünkü bu saç tamamen bana aitti ama bir parça yine onu dinlemek istedim ben. Çünkü çok yukarıda istemedi. Bir tık daha aşağı indirdik. O çok dümdüz olmasını da kendim istemedim.
Yani şov saçı kategorisine kesinlikle giriyor. Yani onu
Yani
Teşekkür ederim.
söyleyeyim.
evet, bu biz şov saçı dedik, şov makyajı dedik. Tabii ki kişinin kendi hayal dünyasına dair bir şey aynı zamanda. Ama beğenmeme olasılığınız tabii ki her zaman var. Ya da bunun bir şov saçı olmadığını iddia etme olasılığınız ki şov saçı diyorsunuz.
Yani çok detaya girersek şey olur ama yani iç dünyasından gelen bir şey olduğu için. Doğaçlama dedin değil mi? Benim gibi ben de öyle çalıştım çünkü.
Tamamen doğaçlama, tamamen.
Şov saçına ve şov makyajına uygun olmayan her saçı eleştireceğim. Ama bu saç şov
Aynen öyle.
Güzel.
saçına uygun.
Güzel.
Aynen öyle.
Emel,
Aynen.
Ben makyajı çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Çünkü neden? Evet, renkler de çok güzel ama hem saça uygun hem de çizgilerin arasında çok titiz çalışmışsın. İşçiliği var. Hiç renkler birbirine karışmamış.
şöyle bir gözlerini kapatabilirsen kameraya doğru.
Çok baktım ben de buradan. Hiç renkler birbirine karışmamış. Gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ramazan, Saadet.
Şimdi arkadaşlar emeğine sağlık. Güzel. Şimdi şov saçı aslında biraz açayım ben şovların içinde olduğum için. Şov saçı diyerek geçemiyoruz bunda. Fantazi saç, yüksek fantazi saçlar vardır şimdi. Bunun kategorileri var. Bilen var mı bunu?
Ben çok bilgiye sahip değilim şov saçıyla ilgili.
Şimdi ilk defa yaptım dedin, dürüst davrandın. Tamam, güzel. Tamam, şov saçı bu yüksek fantaziye girmiş artık. Yani fantaziden çıkmış, yüksek fantaziye doğru gidiyordu.
Güzel. Burada dediğimiz gibi aslında burada ayrıntılar, detaya bakamayız. Hayal gücü var. Ben başarılı buldum. Ellerine sağlık. Bence bu işe yönel. Yani biraz çalışırsan daha iyi şeyler çıkartabilirsin. Onu düşünüyorum.
Evet ilkti. Ben de gerçekten beğendim. <laughs> Tereddütlerim vardı ama beğendim yani. Bence güzel oldu. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için de.
Saadet?
Ben emeğine sağlık diyorum. Sadece tek beğenmediğim şey ruju var renk olarak. Bir de gözünün altındaki şeyleri koymasan daha güzel olurdu. Üstlerini zaten rengarenk yapmışsın. Altına koymasan daha iyi olurdu. Yani benim fikrim. Ama bir şov makyajı mı? Kesinlikle şov makyajı. Onu da katılıyorum. Sadece rujunu biraz sönük buldum o makyaja göre.
Biraz renkli ya göz kapağı. Taşlar falan da var.
Hani onu da keşke renklendirseydin.
Hani onu da simli ama biraz daha böyle şey, hani gözler daha çok ön planda olsun.
Pembe yapabilirdim mesela, simli pembe diye. Ben mor bilmiyorum, ona pek konsepte uyduramadım ama altındaki kırmızı taşları koymasan, sadece bu gözlerin kalsa daha hoş olacağını düşünüyorum ben. Yani ben olsam öyle yapardım.
Kaldı ki kahkül gibi aslında dezavantajlı, kapatıcı bir parça kullanmış olmalarına rağmen gayet başarılı.
Evet ve kapatmamış yani. Evet. Kesinlikle göz makyajı mükemmel.
Seni tebrik ediyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Galiba bu programın ilk bölümünden itibaren şu ana kadarki en hızlı yorumu aldık. Bütün takımlar.
<laughs> O kadar güzel yapmışız.
Çok güzel şov makyajı. Aa, tamam oldu. Ah, bayağı hızlı hızlı. Hı? Peki o zaman puanlamaya geçelim. Ama beğenilince tabii böyle. Eğer konuşulacak bir şey olsaydı, üstüne tartışılacak bir şey olsaydı ki dediğiniz gibi bu yapan kişinin hayal gücüne kalmış olduğu için aslında Saadet senin söylediğin şeylerde onun hayal gücünün bir parçalarına müdahale etmek, o senin hayal gücünün parçalarını izah ediyorsun. Burada bir makyaj hatasından bahsetmiyoruz.
Yok, hata söylemedim.
Tabii tabii onu demek istiyorum.
Yok, kesinlikle yani çok güzel.
Yani yine bir şey yok. Sonuçta çok güzel bir şov saçı ve şov makyajı çıkarmışsınız demek ki böyle güzel yorumlar aldınız. O zaman puanlamaya geçip hemen sana sormak isterim ki artık yarın final günü. Son günden önce dördüncü günde kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan vermek istersin?
Öncelikle emeğinize sağlık. Başta anlaşamasak da 2 gündür beni mutlu ediyordunuz. Size kalpli 5 veriyorum.
Oo!
Biz teşekkür ederiz.
Harika. Harika. Yıldızlar barıştı sonunda. Özlem kendi kuaförüne ve makyözüne 5 puan,
Evet, ben çok beceremem ama biz de yapalım. <laughs> Oldu mu?
5 tam puan verip kuaförüm sensin diyor.
Olmuş değil mi? Oldu mu?
Doğru mu?
Bugünlük kuaförüm sensin.
Ya.
Teşekkür ederim. Dün de bendim, bugün de benim. Hadi bakalım.
Harika. Harika. O zaman siz acaba Dilan ve Deniz için kaç puan vermek istersiniz? Lütfen kartlarınıza yazın.
Bence çok güzel. Makyajı da çok güzel.
Güzel yani makyaj da güzel aslında.
2 veriyorum.
Aslında daha fazlasını hak ediyorlar.
Kesinlikle.
Ama şimdi şov saçı olduğu için saç detaya inemiyoruz.
Saçlı.
Hayal gücüm diyecek.
Aynen.
Eksikler var ama iyi yani.
Herkes onlara yüksek verecek. Tamam ama arayı kapatamaz zaten.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre seni lütfen bekleme odasına alalım Özlem.
Modelimizden bugün 5 puan aldık. Bu tabii ki çok güzel bir şey. Yıldızımız barıştı sonunda. Final gününe gümbür gümbür geldiğimizi düşünüyorum ben. Umarım daha iyi olacak, daha güzel şeyler başaracağız.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.